Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tüb aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ilel hakki ve ila tariqin müstakim. Bibereketil Kur'anil azim. Ve'fu anna ya Rahim. Ve'fu anna ya Kerim. Veğfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbi, okumuş olduğumuz aşr-ı şeriften verilen bu ikramlardan hasıl olan sevabı evvelen bizzat Seyyid-i Kainat, iki cihan güneşi, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, mübarek ruhu şeriflerine hediye eyledik. Kabul eyle ya Rabbi. Ondan hasıl olan sevabı ilk peygamberimiz ki Hazreti Adem aleyhisselam ile son peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz arasında ne kadar peygamberler gelip geçmiş ise hepsinin de ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik. Kabul eyle ya Rabbi. Ondan hasıl olan sevabı sahabe-i kiramın, tabiunun, tebeut tabiunun da ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik. Kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi. Ondan hasıl olan sevabı bu dünyada isimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, kimi kimsesi kalmamış, mübarek gün ve gecelerde manen kabirlerinin üzerlerine çıkarak bize de bir Fatiha okuyacak yok mu diyen bütün kardeşlerimizin de ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik. Kabul eyle ya Rabbi. Ondan hasıl olan sevabı bu güzel vatanımız için, milletimiz için, dinimiz için, devletimiz için, ay yıldızlı al bayrağımız için şehit olan bütün şehitlerimizin de ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik. Kabul eyle ya Rabbi. Ondan hasıl olan sevabı Duamıza uzaktan ve yakından teşrif edip el açıp amin diyen, amin diyen aziz kardeşlerimizin de bir cümle geçmişlerinin ve geçmişlerimizin ruhlarına hediye eyledik. Kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ondan hasıl olan sevabı bilhassa bu aşr-ı şerifin okunmasına vesile olan, bu ikramların yapılmasına vesile olan şehidimiz Ferdican kardeşimizin de ruhuna hediye eyledik. Kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, cümlemizin geçmişlerine rahmet eyle. Geleceklerimize selamet ver. Cümlemize güzel akibetleri ihsan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, cümlemizin geçmişlerinden hasbelkader kabir azabına düçar olanlar var ise okumuş olduğumuz aşr-ı şerifin yüzü suyu hürmetine affı mağfiret eyle ya Rabbi. Kabirlerini Kur'an'ın nuruyla pür nur eyle ya Rabbi. Günahlarını affeyle ya Rabbi. Makamlarını âli eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, hasta kullarına şifalar, dertli kullarına devalar, borçlu kullarına edalar ihsan eyle ya Rabbi. Kahraman ordumuzu ve bütün güvenlik güçlerimizi havada, karada, denizde her zaman mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Onları her türlü görünür görünmez kazalardan, belalardan, akla hayale gelmez musibetlerden, her türlü terör olaylarından muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, gazilerimize sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bütün şehitlerimizin geride kalanlarına sabrı cemiller ihsan eyle ya Rabbi. Dualarımızın kabulü için, kazanın ve belanın defi için, hazırda bulunan cemaatimizin bir cümle geçmişlerinin ve geçmişlerimizin ruhları için, bilhassa Ferdican şehidimizin ruhu için, birliğimizin, beraberliğimizin daim olması için, Allah rızası için El Fatiha.